Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı sadece on dakikanızı alacak kıyır kıyır nefis bir mayasız çörek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmiyor ve hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki yüz yirmi beş gram sade yağı alıyorum. İsteyen aynı ölçüde tereyağı veya margarin de kullanabilir. Hamurun hızlıca toparlanıp şekil alması için kullandığımız yağın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Daha sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. İlk olarak bu üç malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Yeteri kadar karıştırdım. Tarifim için iki adet yumurta kullanıyorum. Bir tane sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Bir paket kabartma tozu. Kabartma tozunu aktifleştirmek için de bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. İsteyen elma sirkesi veya limon suyu da kullanabilir. Bir tatlı kaşığı pudra şekeri ve bir çay kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Tekrar tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemeleri yeteri kadar karıştırdıktan sonra şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise iki yüz elli mililitre. Hamurum için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum. Yumuşak güzel bir hamur hazırlıyoruz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.
Hamurum kısa sürede toparlandı. Spatulayı temizleyerek içerisinden çıkarttım. Biraz daha un ekliyorum ve yoğuruyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda üç su bardağı un kullandım. Yağlı, yumuşak, güzel bir hamur hazırlayalım. Çörek hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Sizlere şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Daha sonra hazırladığım hamuru tekrar yoğurma kabına koyuyorum. Üzerini hava almayacak şekilde kapatarak bir on dakika dinlendiriyorum. Bu süre zarfında fırınımı yüz seksen derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Çöreğimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Hamurum on dakikanın sonunda yumuşacık oldu. Şimdi fırın kağıdının üzerine hamuru alıyorum. İlk olarak elimle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile açarak inceltmeye devam ediyorum. Ortalama otuz santim çapına gelinceye kadar hamurumu açıyorum. Hamurumu yeteri kadar açtım. Şimdi fırın kağıdını tepsiye aktarıyorum. Üzeri için ayırdığım bir adet yumurta sarısını üzerine koyarak fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Yumurta sarısını hamurun her yerine sürdükten sonra çatalla çizik atıyorum.
Daha sonra hamuru rulet yardımıyla kesiyorum. Ve de şimdi hazırladığım hamuru önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda pişen çöreğimi fırından çıkartıyorum. Bir on dakika dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı giden ve içini çeken çöreklerim artık hazır. Gördüğünüz gibi tek tek şekil vermekle uğraşmadık. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir çörek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.